Yolunuza göre biri de bulunur din imdat. Acele işimize şeytan karışıyor eyvah.
Bu araba sürücüleri e, mesaj atıyor devamlı şeye, yani YouTube'daki kanalıma. Yok kamerayı taktığınızda şu ne oldu falan filan, kamerayı taktılar bunlara bir şey oldu falan. İşlerine gelmiyor arkadaşlar. İşlerine gelmiyor. Sorun değil. Ben bunu devam ettireceğim. Gerekirse üç tane daha pil alacağım. Her gün her şeyi kayıt çekeceğim. Yaptığı piçliği görün. Daha kendi aralarında daha kendi aralarında uyumu sağlayamıyorlar. Geldi ki bir de motorculara yol verecekler. Bunlar yol verme özürlüler. Adam trafiği görüyor. Önünde trafik var. Geçemeyeceğini bile bile motorcuya yol vermiyor. Bak, bak, bak. Diyor, al işte. Biz de ne yapıyoruz? Aynaları ittiriyoruz. Ya biz bunu anlatmaktan yorulduk. Siz geri zekalılıktan yorulmadınız amına koyayım. Kardeş biz motorcuyuz. Sen trafikte beklemek zorundasın. Bek gidemezsin ki. Gidebilecek bir yerin varsa git. Yok. Ama motorcunun gitmesine neden engel oluyorsun kardeşim? Diyorum. Ha. Saçma salak yorum atan arkadaşlar oluyor YouTube'da. Arkadaş demeyeceğim onlara. Onlar bir e, önemsiz insanlar. Kale alınmayacak insanlar. Ben siliyorum zaten onları. Anası babası doğururken e, yani anası babası onu yaparken e, şey atan.
Ama dikkat et. Aga çok araya giriyorsunuz be.
Abi elinde telefonla oynuyorsun, farkında mısın?
Telefona bakmıyorum bile. Telefonda sadece navigasyonu bakıp geçiyorum.
Sen bak bakma abi, şu an elinde telefon var mı yok mu?
Olabilir. Ben kontrolümü kaybettim.
Olabilir mi? Tamam abi sen hak haklısın, tamam mı?
Kusura bak.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Elinde telefonu. Kaptan, kapı açılacak, düşeceksin.
Hangisi?
Senin kapı. Evet.
Çok sağ ol ya. Allah razı olsun.
Bak.
Elinde telefon var. Olabilir diyor. Bak. Daha demin beni sıkıştırıyordu. Olabilir, elinde telefon var. Beni sıkıştırabilir yani. Konunun üzerinde çok, çok konunun üzerinde çok güzel geldi bunlar. Tamam mı arkadaşlar?
Yolunuza göre biri de bulunur din imdat. Acele işimize şeytan karışıyor eyvah.